Ulan yine kıyamadı abi.
Nazlı manita.
Sayın İl Genel Meclis Başkanım, siyasi parti temsilcilerim, oda başkanlarım, basın mensubu arkadaşlarım, futbolcu kardeşlerim ve değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. 9 haftalık bir maratonun sonunda hepinizin bildiği gibi Anafartalarspor'un bugüne kadar lider gelmesini arkadaşlarımıza ve kardeşlerimize moral yemeği olarak düzenledik. Bu bağlamda sevgili Belediye Başkanı Mehmet Özcan'a bugüne kadar verdiği desteklerden dolayı maddi manevi çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben bir büyük alkışla sevgili hocam Serkan Bayraktar ve değerli futbolcuları, bütün kardeşlerim için de büyük bir alkış istiyorum. Bize bu gururu yaşattıkları için ben de onları kendilerine kutluyorum. İnşallah hedefimiz şampiyonluk. Böyle giderse bundan sonra da sizlerin desteğiyle sezon sonunda şampiyon olarak tamamlayacağız. Fazla söz uzatmadan bu bir eğlence gecesi, moral gecesi. Buraya katılan tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza, siyasi parti temsilcilerimize, bize destek veren tüm iş adamı dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Desteklerin devamı diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Oda başkanlarımız buradalar. Sevgili sporcu kardeşlerim, değerli konuklarımız, Sayın Keşan'ımızın değerli basını. Hepiniz Anafartalar Spor'un dayanışma yemeğine hoş geldiniz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Bildiğiniz üzere Keşan'da futbol ağırlıklı olarak iki kulübümüz var. Keşan Spor ve Anafartalar Spor. Anafartalar Spor Kulübü yıllardan beri Keşan'ımızı ciddi bir şekilde il bazında temsil etmekte. Keşan Spor'un Bal Ligi'ne çıkması nedeniyle şu anda Edirne ile Keşan'ı temsil ağırlığı Anafartalar Spor Kulübü'nde. Bunu da daha önceki yıllarda da yaptılar. Bu sene de gerçekten Keşan'a yakışır bir şekilde layıkıyla bu temsili yerine getiriyorlar. Ve ilk yarıyı da 6 puan farkla en yakın rakibine 6 puan farkla lider olarak bitirerek bize gösterdiler. Sizleri bir kere daha tebrik ediyorum çocuklar.
Bu sene 2014 yılı Anafartalar Spor için tesisleşme yılı olacaktır. Biz son meclis toplantımızda 4 dönümlük bir yer bir spor kompleksi maksadıyla verdik. Ancak bunun daha sonrası da muhtemelen gelebilir. Daha büyük yerler de verme şansını yakalayabiliriz. Öncelikle onu bir hale yola sokalım. Sizin de ciddi şekilde tesislere ihtiyacınız var. Tesisleşme olmadan bir üst seviyedeki ligleri götürmek çok zor. Bunu Keşan Spor'da sıkıntılarını çekiyoruz. Ama şu imkanlarınız var. Keşan Belediyesi'ne ait olan valilikten bedelsiz devraldığımız Atatürk Spor Stadı kapıların sonuna kadar sizlere açık. Antrenman parası almıyoruz. İstediğiniz zaman antrenman yapıyorsunuz. Stat sizlerin, bütün vatandaşımızın olduğu gibi sizlerin de. U16'lardan U19'lara kadar, esas takıma kadar bütün deplasman masraflarınız bize ait, belediyeden karşılanıyor. Şu açıdan sizlere biraz daha ilgim artıyor. Sezon açılışında böyle 5-6 yaş grubu, 10 yaş altında çocukları toplamışsınız. Çok güzel bir takım var elinizde. Bizim derdimiz amatör sporu geliştirmek. Buradan mümkün olduğu kadar gencimize fazla spor yapma imkanı sağlamak hedefimiz olmalı. Bunu yaptığınız için sizlere hakikaten teşekkür ediyorum. Taşıma suyla, transferlerle biz bir yerlere kadar gidemeyiz. Hedefimiz belli. Çok ciddi rakamlara çıkıyor, bir üst turlara çıkmak. Ama hedef Keşan'da mümkün olduğu kadar fazla evladımıza, çocuğumuza, yavrumuza spor yaptırabilmek. Sporu da arttırabilmek. Bizim içimizde çıkacak olan o yetenekleri de ondan sonra kullanabilmek siz sayın kulüp yöneticilerine bağlı olan bir şeydir. Bu bağlamda Keşan Anafartalar Spor'un altyapı olarak bize sunacağı, Keşan'a vereceği çok ciddi gelecekler var diye ben burada bir öngörümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Yolunuz açık olsun. Desteğimiz yine bütün kulüplere olduğu gibi sizlere de tamdır. Kendi imkanlarımız, olanaklarımız ölçüsünde desteklerimizi sunmaya devam edeceğiz. Çünkü biz hepimiz Keşanlıyız. Hepinize afiyet olsun, iyi geceler, saygılar sunuyorum.
Sayın yönetim, sevgili futbolcular, siyasi parti temsilcileri, hepiniz Anafartalarspor yemeğine hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, şu anki yönetimdekiler benim 20 yıl önceki, çoğunluğu 20 yıl önceki futbolcularım. Bu konuda benim konuşmamı onlar istediler. Onlara bana bu sözü verdikleri için teşekkür ediyorum. Bu sene takımımızın şampiyon olacağına %100 gönülden inanıyorum. Bu arada takımımıza elinden geldiğinden fazlasını yapmaya çalışan Sayın Belediye Başkanımıza gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdiye kadar yardımlarını esirgemeyen ve bu yemeğe katılarak Anafartalar Spor'un yanında olduğunu gösteren siz tüm dostlara teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.